Arkadaşlar bugün sizinle iki bin yirmi bir tırsilimotor oynayacağız. Tırdan nasıl iniliyor onu göstereceğim. Hem yedekli bir arabanız varsa ona binebiliyorsunuz. İlk önce garajına geliyorsunuz. Bu çizginin içine park ediyorsunuz arkadaşlar. Park ediyorsunuz. Buraya park edince bakın. Haritanın altında insan işareti var. Ona basıyorsunuz ve iniyorsunuz tırdan. Sonra burada araba alınca yedekteki arabanıza binebiliyorsunuz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.